Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere şerit testerede karşılaşabileceğiniz bir problemin nasıl çözüleceğini göstermeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Problemimiz şu ki testere malzemeyi keserken düzgün kesemiyor. Çapraz kesiyor ve sonunda da sıkışıp kalıyor. Şimdi bunu önce bir tane örnek göstereyim size. Sonra nasıl düzeleceğini göstereyim. Sıkıştı. Gitmiyor daha. Şunu yakın çeksene. Gördüğünüz üzere testere kendine yol açıp gidemiyor. Bu tarafa doğru kaymaya çalışıyor. Çok sıkıştı. Bu küçük malzemeleri bir şekilde kesiyor ama kalın malzemelerde kalın malzemelerde hemen sıkışıp kalıyor. Bu sekiz santimlik bir ağaç. Ahşap çam ağacı. Normalde bu on, on santime kadar kesebiliyormuş. Evet, gördüğünüz üzere sıkışıp kalıyor. Şimdi bunun böyle çapraz gidiyor. Ee, bunun galiba iki sebebi varmış. Buradaki çaprazlar bozuluyormuş. Ya da köreldiği için yapıyormuş diye söylediler. Şimdi testereyi değiştirip deneyeceğiz. Yeni takacağımız testeremiz de bu. on milim genişliğinde altı milim hatveli, kalınlığı da sıfır virgül kırk beş milimetre olan bir testere. Bu rulmanları her testere değişiminden sonra ayarlamamız gerekiyor. Şu dişlere dokunuyor rulmanlar. Onları ayarlamam lazım. Önce dişleri eziyorlar şu anda. Biraz ileri alıp bunları düzelteceğim. Alt taraftaki rulmanları da ayarlamamız gerekiyor. Testereyi değiştirdim. Şimdi deneme zamanı. Öbürü şöyle de kesemiyordu. Eski testere.
Şuralara sıkışıyor. Hmm.
Evet, şimdi bir de dikine deniyoruz. Şimdi her şey belli oluyor.
Evet.
Evet.
Şimdi daha önce kesemediğimiz sekiz santimetre olan parçayı deniyoruz. Nasıl? Önceden şöyle düzgün kesemiyordu. Çapraz gidiyordu. Şimdi o çaprazlık düzelmiş. Evet. Çok daha güzel kesiyor. Testereyi değiştikten sonra artık düzgünce kesim yapabilmeye başladım. Şimdi bu sorun neye oluştuğunu da biraz araştırdım. Öğrendiğim kadarıyla bu testereyi çok gerdirmek, e, testereyi kesim yaparken kastırmak, temizlenmemiş ağaçları kesmek veya şu buradaki rulmanları eğer düzgün ayarlayamazsanız bu rulmanlar testereyi sıkıştırıp buradaki dişlerin bozulmasına sebep oluyor. Bu dişler de çok çabuk bozulabiliyor. Ondan sonra testere düzgün kesim yapmamaya başlıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.